Horma Kanyonu'nu gezdikten sonra Valla Kanyonu'na yöneldik. Akşam olmak üzereydi ama yakın diye gezeriz dedik burayı. Ama size tavsiyem arkadaşlar, sabah buraya gelirseniz önce Valla Kanyonu'nu gezin. Burası daha kısa sürede gezilebilecek bir yer. Bunu anladım. Dünyanın en yüksek 3. kanyonu. O açıdan çok önemli. Yolu gördüğünüz gibi böyle parke taşlı. Baştan sona böyle parke taşlı. Sıkıntı yok. Yollar düzgün. Ufak tefek bazı yerler sıkıntılı olsa da dikkatli gitmek lazım. Ara sıra inekler çıkıyor, köpekler çıkıyor. Yavaş yavaş emniyetli bir şekilde gitmek lazım. Ağaçların arasından kuş sesleriyle beraber çok güzel bir yolculuk yaptık ve kanyona girişine vardık. Yalnız çok dar, yani bir otopark alanı açılabilseydi daha güzel olurdu. Buralar daha çok bakir arkadaşlar. Değeri bilinmiyor. Çok gelişecek ileride.
Vallahi Kanyon'a böyle girdik. Yollar hep taş döşeme. Gidiyoruz bakalım. Buzağlar çok güzeller. Şuraya bak. Kanyona böyle gidiyoruz. <clears throat>
Burada vaktimiz bayağı geçti.
Gelecekmişiz. Bak ayı çıkabilirmiş burada, haberin olsun. Anam.
Çıkabilir.
Birden ormana girdik. Kapkaranlık oldu ya. Hava daha kararmadı ama orman o kadar yüksek ki, bir de dağlar yüksek. Işık az geldiği için. Valla Kanyonu'ndayız. Nereye gidiyorsunuz? Kızlar nereye gidiyorsunuz ya?
Valla kanyonuna.
Yapma ya. Vallahi mı? Vallahi billahi mı? Vallahi billahi.
Hayır. Vallahi.
Hakikaten esnaf mı?
Yemin et.
İnanmıyorum bak, inanmıyorum. Muhteşem ağaçlar.
Ha çık orası abi. Az kaldı. Bayağı bir merdiven çıkacağız. Oraya çıkacağız.
Evet, siz hızlı gidebilirsiniz. Ben yavaş. Birinci vites.
Ağaçlara bakar mısın? Bak. Var ya. Tablo gibi ya.
Vallahi öyle.
Şuna bak. Tık tık tık. Ya yemin olsun.
Muhteşem bir manzara var.
Muhteşem ya.
Şuraya da çıkacağım.
Daha çıkacağız oraya da. Ağaçların pozisyonu çok güzel ya.
Evet. Tam böyle köşeye yapmışlar. Kimmiş o?
Bu kadar, başka yok mu? Bir kat daha çıkmıyor mu?
Daha ne olsun?
Aman Allah. Hacı bu ne ya?
Korkma ya, düşmezsin. Yani gerçekten yürüdüğümüze, yorulduğumuza değdi. Valla kanyonundan iniyoruz.
Bize baktan burayı daha çok.
Kanyon derecesi o kadar yüksek ki Amerikan kanyoncular 3 yıldız 2 tane çarpı 3C 4CV vermişler. <laughs>
Valla Kanyonu'nu gezdikten sonra sabahleyin erkenden hedefimiz Çatak Kanyonu'ydu. Oraya ulaşmamız için tekrar Pınarbaşı'ndan geçmemiz gerekiyor ve o yüzden orada bir kahvaltı molası verdik. Metin arkadaşımızın kulaklarını çınlattık sağ olsun.
Necmi Reis gel.
Hadi.
Kara çorba içeceğiz.
Ne içeceğiz abi şimdi burada?
Efendim buraya geldik Pınarbaşı'na
Kara çorba.
He.
Metin kardeşimizin tavsiyesi üzerine.
He he. Ne çorba?
Uçan pedaldan Metin kardeşimizin tavsiyesi kara çorba içeceğiz.
Tamam.
Evet, kara çorbayı yapan arkadaş saat 4'te açmış dükkanı.
Evet.
Söyle.
Abi nasıl yapılıyor bu kara çorba?
Dört. Kara çorba dağdan topladığımız bir bitki var.
Ha.
Onun marmelatını yapıyoruz. Tavuk suyla beraber onları karıştırıp çorba yapıyoruz.
Ey yaşa.
Eyvallah.
Allah.
Doğaldır.
Ha, dualı.
Eline sağlık.
Tabii doğadan topladığımız.
Ha, en önemlisi dualı değil mi?
Evet.
Doğadan yapıyorsun ama duayla yapıyorsun.
Tabii tabii tabii.
Şifalı.
Aynen öyle.
Hadi yiyelim abi.
Hadi Allah
Buyurun.
Hazırsa hemen yiyelim.
O kara çorbadan istiyorum.
Arkadaşlar.
Mercimek tarzı dedim, içinde bir şey var herhalde.
Abi tavuk var.
Kara çorbayı sizin için tadıyorum.
Dağlardan gelmiş. Bismillahirrahmanirrahim. Ekmeğimiz de güzel.
Evet.
Sarı buğday.
Sarı buğday. Bismillah.
Mısır ekmeğine benziyor ama bu.
Mısır ekmeği görüntüsü var.
Aynen.
Bismillah.
Çorbanın tadı nasıl abi?
Tavuk mu?
Evet, tavuk ağırlıklı, evet.
Evet, bizim tavuk suyu çorbasına çok benziyor.
Tavuk şeyi var.
Telefonumda ufak bir arıza meydana gelmişti arkadaşlar. Azdavay'a gelirim, bir tamirciye bırakayım diye düşündüm. Tamir esnasında da biz Çatak Kanyonu'nu gezer, telefonumuzda yapılmış olur diye düşünüp önce Azdavay'a uğradık. Sonra hemen kanyona yöneldik.
Bak bu üsttekiler kanyonlar, buna 2 yıldız vermişler. Bu kanyon 2 yıldız var. Buraya motorla da geliniyormuş, bilmediğimiz için biz yukarıda bıraktık. Enver inmiş. Enver ödedin mi?
Hoş geldin abi.
Ödedin mi sen? Bu sefer sen şey yap.
Seni bekliyorum ben de.
Tamam ya biz
öyle ödeyelim.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through.
I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid.
Galoş giyerek arkadaşlar seyir tarasına çıkılıyor.
I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded.
Hadi başkan. Bak.
Video çekiyorum.
Silhouettes of you are like a taunt.
Reis, reis, reis.
Gel şöyle gel.
Never really know just what you want.
Nasıl çekiyor mu?
Çekiyor, video çekiyor.
Kayıttasın yani.
Kayıttayım.
Abi bir aşağıya baktı, göstersene aşağıyı.
I can feel the sweat inside my palm.
Bir aşağıyı göstersene abi.
Ben kamerayı düşüreceğim diye korkuyorum.
Düşürmezsin, düşürme. Bir dibi böyle bak bak.
Biz kamera tutarız. Sen düşersen ellemeyiz ama seni.
You don't ever wanna give me wings.
Bak bak. Bir karşıya doğru baktır. Şöyle baktır abi karşıya doğru.
You don't ever wanna set me free.
Tamam abi.
Şöyle tepeye doğru gezdir abi.
Kime bağlıysa bu bakanlık hakikaten coğrafyadaki her tarafı bu yüzyıllardan beri burada atıl durmak için para basıyor. Böyle yerler.
Ya para basmasından ziyade en azından halka aç.
Halkın.